elli, yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli. Bu ne lan? Bu para mı lan? Ben çalışsam daha çok kazanırım amına.
Amına kodumun çocuğu. Bir de bana elini öptürdü. Onun elini keseceğim.
Ağlıyorum ağlama.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Nerede lan para?
Ben paraları getirdim abi.
Lan uçan gibi kanım aksın ki. Senin namına korum, Kemal'ın namına korum, Eko'nun namına korum, hepinizin namına korum lan! Lan bebeğinizi sikerim! Paramı getirin lan!
Pastaya bak hele lan. Ne peynir ekmek gibi yediniz amına.
Gel buraya gel.